C H P fena karıştı. Öyle böyle değil. Artık açık açık konuşuyor herkes. Ben söylediğim zaman, bu bilgileri sizinle paylaştığım zaman kıyamet kopuyor. Yalan söylüyor, uyduruyor, işine öyle geliyor değil mi? İşte gönlünden geçenleri söylüyorsun falan diyorlar. Yok öyle değil. Ben söylemeyeyim, onlar söyleyecek. Ama önce İstanbul'ları yakından ilgilendiren bir sıkıntı var. O da Düzce Belediye Başkanı'ndan geldi. Diyor ki Düzce Belediye Başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bağlı kuruluşu İSKİ'nin su havzası içinde bulunan Düzce'de yapması gereken yatırımlar var. Bu yatırımlar İSKİ'nin İstanbul'a su sağlayan derelerin temizliğiyle ilgili yükümlülüklerini kapsıyor. Ancak İSKİ beş yıldır yatırım yapmaktan ve görevlerini yerine getirmekten kaçınıyor, kaçıyor. İ B B ve İSKİ yönetimleri bu yatırımları acilen tamamlayın. İstanbulluların içtiği suya lağım suları karışıyor. Geçen yıl Su Yönetim Genel Müdürlüğü'nün İstanbul ile Düzce'yi su kardeşi ilan etme girişimini İ B B kabul etmedi. Bunun üzerine Düzce Kocaeli'de su kardeşi ilan edildi. Düzceli hemşehrilerimin bilgisine demiş ama kızım sana söylüyorum gelinim sen işit demek bu. Dünyadan haberleri yok, umurlarında değil. Kendilerinden önceki yönetimler İstanbul'a ta Düzce'lerden sular getirdiler. Tamam mı? Erdoğan getirdi. Melen barajları, şunlar bunlar. Hazıra kondular ve bakımlarını unuttular. Ellerinde ne var, neyi yönetiyorlar, nereyi yönetiyorlar? Hiçbir şeyden haberleri yok bu arkadaşların. Ya şaka gibi. Düzce Belediyesi bas bas bağırıyor. Bak lağım karışıyor içtiğiniz suya. Gelin tedbirinizi alın diyor. Tedbir alınmıyor. E artık uyarmak zorunda. Aleni uyarmak zorunda ve uyardı. Kimin gündeminde? Çevreciler, dümenden sanatçılar, he? İstanbul'da yaşayanlar. Marmara Denizi'ne kanalizasyon akıtan İSKİ'ye de bir milyon üç yüz otuz yedi bin lira ceza kesildi. Bir şey olmuyor. Su faturalarına zam yapar onlar da. bir milyon nedir ya? bir milyon, üç milyon, beş milyon hakikaten nedir yani? Keseceksen cezayı adam gibi bir elli milyon, yüz milyon kesmen lazım ki aklı başına gelsin. Versene. Bak Bostancı sahilinden çekilen fotoğraf. Cappuccino olmuş. Latte olmuş. Yazık günah. Vallahi yazık. Ey C H P'liler. Bak sevin, oy verin, arkasında durun, destekleyin. Ne yaparsanız yapın. Ama şu yakasına da yapışın. Bu ne hal deyin. Ya biz seni bak sevindik. İstanbul'da belediye başkanı oldun. Umutlandık. Bir umut ışığı doldu, doğdu. Onlarca yıl sonra. Sen niye İstanbul'u bu hale getiriyorsun? Sen niye yatıyorsun? Sen niye çalışmıyorsun? Sen niye bu kadar beceriksizsin? Sen niye sürekli laf ebeliği, laf cambazlığı yapıyorsun? Sen niye tatil seversin? Sen niye çalışmıyorsun ya? Çalışsan, iş yapsan kralı sana laf edemezdi değil mi? Diyecek laf yok. Ama berbat ettin, batırdın, içine ettin yani. Aferin sana. Şimdi gelelim şu ihale yolsuzlukları meselesine. Bu Aziz İhsan Aktaş'ın mal varlıklarına tedbir kararı geldi bugün. O bilgileri paylaşayım sizle. İstanbul'da suç örgütüne yönelik başlatılan soruşturma kapsamında örgüt elebaşı olduğu öne sürülen Aziz İhsan Aktaş ile şirketlerinin mal varlıklarına el konularak tedbir kararı getirildi. Bu bir. Şimdi itiraf gibi açıklamalar var.
Birazdan izleteceğim. Siyasi manevra peşindeler. Laf cambazlığı. Aslında ben var ya ben Cumhurbaşkanı olacak adamım. Ben var ya ben Cumhurbaşkanı olacağım. Benden var ya herkes korkuyor. Tayyip Erdoğan benden çok korkuyor. Ben var ya onu yeneceğim. O yüzden üzerime geliyorlar. Ya bak bu bir yere kadar. Tamam mı? Bu kredi, bu üfürük bitti. Bitti. İstanbul'u bitirdin. Bu kredin de bitti. İş yapmadın. Şu sorunun cevabını merak ediyor herkes şimdi bak. Gündemde şu soru var. Seçim sattım halinde de gündeme gelmişti bu mevzu. O gün kimse buna yani böyle dikkat kesilmedi ama bugün kesiliyor işte. Bir takım şeyler ortalığa saçıldığında, beceriksizliğin göründüğünde, İstanbul'u mahvettiğin, perişan ettiğin ayan beyan ortaya çıkınca artık o gün sorulmayan sorular bugün sorulmaya başlanıyor. İhale yolsuzluklarının ayyuka çıktığı bu son günlerde Ekrem İmamoğlu'nun cevabını veremediği o sorular yeniden gündemde. Hikaye şu. Ekrem İmamoğlu seçime yirmi gün kala kaynağı belirsiz şekilde satın aldığı Güllüce Tarım A Ş üzerindeki Sarıyer Emirgan'da bulunan bir milyar beş yüz milyonluk yani bir buçuk milyarlık villalarını mal beyanında göstermemişti. Bu ortaya çıkınca benim değil şirketimin açıklaması yapmıştı. Benim değil şirketimin. Nasıl yani? Millet de ha, ha onun değilmiş şirketinmiş falan dedi birileri. Benim değil şirketimin ne demek? Ekrem İmamoğlu'nun cevaplaması gereken sorular. Milyarlık villa, villalar ihale karşılığında mı verildi? Bu soru önemli. Şimdi bak bu soruya odaklanın. Cevabı İmamoğlu'nun ağzından duyacaksınız birazdan. Ne dediğini kendisi de bilmiyor. Panikle öyle saçmalıklar ortaya koymuş ki Sayın İmamoğlu. Birisi uyarsın onu. Şimdi özet geçeyim kısaca. Beğenileri alayım. Seçime yirmi gün kala mal varlığı meselesinde İmamoğlu'nun bir buçuk milyar liraya aldığı ama kaynağının da açıklanmadığı Emirgan'da villalar var. Bu villalar nasıl alındı? Kaynağı nedir? Bu sorular o gün de gündeme gelmişti. Beyimiz pişkince şöyle demişti. O villalar benim değil, inşaat şirketimin demişti. Ha öyle mi? Şimdi milyarlık villalar ihale karşılığında mı alındı? Soru şu. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, İ B B müteahhidi Aqua Florya A V M'nin sahibi Ali Nuhoğlu'ndan bir buçuk milyar liralık villaları hangi kaynakla satın aldı? bir buçuk milyar liraya almış. bir buçuk milyar liraya almış. Nasıl almış diye soruyorlar. iki bin on dokuz mal beyanında şirketlerini gösteren Ekrem İmamoğlu iki bin yirmi dört mal beyanında şirketlerini ve şirketlerinin üzerindeki mal varlıklarını neden gizledi? Açayım. iki bin on dokuzda seçime giderken doğal olarak mal, mal varlığını açıkladı ve o tarihte İmamoğlu şirketlerinin mal varlıklarını mal beyanında gösterdi. Ama aradan beş yıl geçtikten sonra iki bin yirmi dörtte işte seçime gidilirken bu kez şirketlerini mal varlığı listesinden çıkarıyor.
Diyorlar ki şimdi bu bir, bir buçuk milyarlık ya da başka her ne varsa bu villalar, bu bunlar gözükmesin diye mi çıkardın? Haklı bir soru. Biz de soruyoruz. Ali Nuhoğlu, Ekrem İmamoğlu döneminde İ B B iştirakleri olan İSKİ ve İsvalt'tan ihaleler alıyor. Bu villalar müteahhitlik işleri karşılığında rüşvet olarak mı alındı diye soruyor kamuoyu. Bak rüşvet mi değil mi falan. Biz hiç bunları konuşmuyoruz. Tamam mı? Bu villalar kimin? Ekrem İmamoğlu'nun. Şahsının. Dananın kuyruğu birazdan kopacak. Ekrem İmamoğlu bir açıklama yaptı. Az sonra izleteceğim V T R'yi biraz latife olsun. Size ödev gibi izletiyorum bak. Ödev gibi. Ha. Soru. Bir soru. İmamoğlu'nun bu açıklamalarına lütfen dikkat edin ve oradaki faciayı izlerken paylaşın. Hadi ver bakalım.
Yine aynı kişinin şirketi AK Partili Isparta Belediye Başkanı'na çok lüks kategorisine giren milyonlarca liralık çok lüks kategorisine, kusura bakmasınlar marka ismini vereceğim, Audi A sekiz marka bir makam otomobili hediye etmiş. Hibe etmiş. Bakın kiralamamış. Milyonlarca liralık bir hediye, hem de makam arabası. Her gün bin beni hatırla. Beni sakın unutma. Hem de bir belediye başkanına. Mesela Isparta Belediye Başkanı'na bunları soracak mısınız? Başka kurum ve kuruluşlarda bu ve benzeri işlemler yapılmış mı, bunları araştıracak mısınız?
Üf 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 üf. A sekiz kaç paradır? Kendisi sanki şeye biniyor, Anadolu'ya biniyor. Çok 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 lüks dediği Audi A sekiz kaç para? on yedi milyon lira. Anahtar teslim üst paket muhtemelen. Biz bunu ortalama alalım yani rakam yapacağız, şey yapacağız diye on beş milyon lira. Tamam. Audi A sekiz on beş milyon lira. on tane Audi A sekiz kaç para yapar? yüz elli milyon. yüz tane Audi A sekiz kaç para yapar? bir buçuk milyar lira. Tamam mı? Demek ki Ekrem İmamoğlu'nun çok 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 lüks dediği Audi A sekiz, Ekrem İmamoğlu'nun aldığı bir villayı satsanız yüz tane Audi A sekiz alırsınız. Koy bunu köşeye. bir. iki. Villa kimin? Ekrem İmamoğlu'nun. Audi A sekiz kimin? Isparta Belediyesi'nin. Yani Isparta Belediye Başkanı'na alınmış bir Audi A sekiz değil. Yani belediye başkanlığı bittiğinde alıp evine götürecek değil. Oradan iş almış olan müteahhide deniyor ki sen bu kadar kazandın, şu belediyeye bir Audi A sekiz hibe et bakalım. O da belediyeye, kamuya, devlete bir Audi A sekiz hediye ediyor. Mesela Ekrem İmamoğlu ne diyordu? Zekatlarınızı belediyeye verin, kurbanlarınızı belediyeye verin. Şuradan şu yardımı yapın. Biz şu geziye gittik, falanca sponsor oldu. Değil mi? Benzer işler. Belediyelerde bu işler var.
Var yani. Ona iş veriliyor, sen de şu parkı yap deniyor. Öbürüne iş veriliyor, sen de şu camiye yardım et diyor. Var. Bunlar var. Olsun olmasın tartışalım. Tamam mı? Sorun değil. Isparta Belediye Başkanı'nı burada bir yanlış yaptıysa onu da yargılayalım. Babamızın oğlu değil. AK Partili olması, bir başka partili olması ya da Isparta Belediye Başkanı hangi partiden bilmiyorum. Geçmişteki mi? Bakmadım bile bak. Bakmadım. Sen neyi neyine kıyasladın? Sen itiraf mı ediyorsun Ekrem İmamoğlu? Böyle açıklama mı olur? Bu şu mu demek? Bak Isparta'da yapıyor, benim yaptığım niye göze batıyor mu demek? He? Böyle bir şey mi bu? Peki bu açıklamayla ne yapmaya çalışıyor? Siyasi manevra, laf cambazlığı, laf ebeliği. Altını çiziyorum. Eğer Isparta Belediye Başkanı'nın bu konudaki bir yolsuzluğu, usulsüzlüğü bilmem nesi varsa yargılansın. Bak buradan da söylüyorum. Ama Ekrem İmamoğlu ne diyor? E onun var, ona bir şey yapmıyorlar, bana niye bir şey yapıyorlar diyor. Peki onun var dediği ne? Isparta Belediye Başkanı'na atfettiği suçlama ne? Sanırım bu Aziz İhsan Aktaş Isparta Belediyesi'nden iş almış ve bu iş karşılığı belediye başkanı da ona demiş ki ya bak buradan iş aldın, kazanıyorsun. Şu belediyeye bir makam arabası satın al. Yani belediyeye alınmış. Bak varsa burada bir numara, tamam, ne gerekiyorsa yapılsın. Şimdi koy bunu köşeye. Dön sana. Bir buçuk milyarlık Emirgan'daki villa belediyeye mi alınmış da bu kıyaslamalar yapılıyor? İmamoğlu'na alınmış. Elindeki metinden okuyor. Metin yazarı yani bir şey yaparken da kendisi yazdırmışsa da kendi ifadesi ise biraz dikkat etsin. Saçmalamasınlar. Yani beş yaşındaki çocuğa sor, e bu adam itiraf etmiş derler. Merdi Kıpti şecaat arz ederken sirkatin söylermiş. İmamoğlu'nun bir başka açıklamasını paylaşayım sizinle. Hedefiniz İ B B'ye ve bana ulaşmaksa diye başlayan o açıklamayı ver şimdi.
Buradan beni istemeyene, hayatı bana dar etmeye çalışana ben buradan meydan okuyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve bana ulaşmak ise hedefiniz, benim yol arkadaşlarıma ve ailelerine çile çektirmenize, bahaneler yaratmanıza, arayollar üretmenize gerek yok. İşte siyasi yasak davam orada. İslam Mahkemesi'nde. Madem hedefiniz benim, mert olun, bari burada mert olun. Onayın benim cezamı. Milleti rahat bırakın ya. Milleti rahat bırakın. Hodri meydan. Hodri
Şimdi yine laf cambazlığı. Konu sizin siyasi yasak mevzunuz değil. Konunun onunla alakası yok. Konu yolsuzluk meselesi. Hiç kimse size de şu ana kadar sizi engelleyelim, yasaklayalım, sizi hapse atalım falan filan demiş değil. Niçin çıkıp da bir dakika ya, alnımız açık, başımız dik, hesaplarımız ortada. Gelin dilediğiniz gibi didik didik edin. Ne istiyorsanız verelim. Bir tek kör kuruş sıkıntı yok işlerimizde demiyorsunuz da bana siyasi yasak getirin, hodri meydan, asın beni, bilmem şöyle yapın, böyle yapın ama arkadaşlarımı bırakın falan. Ne ayak bu ya? Nedir bu ya?
Konunun siyasi yasakla alakası yok. Konu bir yolsuzluk soruşturması. Ben hakim değilim, yargıç değilim, savcı değilim. Bir kez daha söylüyorum. Bir şey yaptın mı yapmadın mı bilmiyorum. Yaptın diye bir iddiam yok. Ama ortada bir sürü iddia var. Bu iddialar araştırılacak. Sen de ki bu konuyla ilgili de falan değil mi yani? Siyasi yasak. Çok zeki der. Şimdi Hodri meydan. E sen silkeleyin bunlar denildiğinde hadi gel bakalım silkele, silkeleyebiliyorsan silkele, meydan okuyorum falan demiştin. Tıpış tıpış gittin. Oturdun Vedat Işıkhan'la pazarlık yaptın, teşekkür ettin. Biz bunu siyasi amaçlı zannediyorduk falan diye numaradan cümleler kurdun. He? Hani? Çünkü yerse yaptın, yerse. Ben S G K'ya borcumu ödemem. Milyarlarca lira borç takarım. Benden tahsil etmeye kalktıklarında da avazım çıktığı kadar bağırırım. Ben Cumhurbaşkanı olacağım. Benden korkuyorlar. Beni engellemeye çalışıyorlar. Yolumu kesmeye çalışıyorlar der. Bunu siyasi ranta çeviririm. O parayı da vermem. O parayla da şöyle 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 yaparım falan dedin. Aklından geçirdin. Değil mi? Burayı Muz Cumhuriyeti zannettin. He? Ama Cumhurbaşkanı silkeleyin dediğinde buranın Muz Cumhuriyeti olmadığını anladın. Tıpış tıpış gidersin öyle. Tıpış tıpış gidersin. Oturursun bir de teşekkür edersin Vedat Işıkhan'a.